Gazipaşa'nın bu güzel avokadosuyla Eskişehir'in çi böreğini deniyoruz. Unumuza yoğurt, sirke, maden suyu, tuz, su ekleyip sertçe bir hamur yoğuruyoruz. Kıymalı iç harcınızda da kullanabilirsiniz. Mükemmel bir hamurdur. Avokadoları da aldığım yeri açıklama kısmına ekledim. Bezelerimiz dinlenirken tuzda iyice ezdiğimiz sarımsakların ardından avokadoyu ekleyip kaşıkla onu da eziyoruz. İçine birazcık limon ve zeytinyağı atıp karıştırıp nefis oldu. Böylece bile yiyebiliriz ama kenara alıp hamurlarımızı açmaya başlayalım. Açtığımız hamurlar ne çok incecik ne de kalın olacak şekilde açıp avokado karışımını güzelce içine yayıp ikiye katlayıp kenarlarını kestikten sonra doğruca kızgın derin yağın içine. Pişme esnasında üzerine kepçeyle kızgın yağ dökerseniz çok daha fazla şişecektir. Bu da bir püf nokta. Şimdi ise tadına bakma zamanı. Bu kadar güzel bir avokado, bu kadar güzel bir hamurla bile olmadı. Çünkü avokado pişince acıyormuş diyorlardı. Evet, acımsı oldu ama ben yine de tarifi bırakıyorum.